Kadim bir çokluk tutkusu örneği. Kabircilik dini üzerinden ölülerin istismarı. Kabircilik dini dedim. Belki ilk duyuşta çiğ gelebilir, sizi çiğretebilir. Ama olayın kendisi ağırsa tasviri hafif olmaz, olmamalı. Çünkü olayın kendisi ağır. Ağır olay ağır kelimelerle ifade edilir. Ağır olayı hafif kelimelerle ifade edemezsiniz, taşımazlar, kırılırlar. Ve ifade edemezsiniz, karşıdakine anlatamazsınız. Olayın ağırlığını anlatamazsınız. Bozulma ağırsa, çürüme ağırsa, yozlaşma ağırsa onu ağırlığı oranıyla, oranında nakletmelisiniz. O ağırlığı taşıyacak ağır kelimelerle nakledersiniz. Başka çaresi yok. Onun için kabircilik dini, bu bir din. Hakikaten bu bölümü bitirdikten sonra, bu dersi bitirdikten sonra bunun birçok dini içinde taşıyan garip bir din olduğunu göreceksiniz. Şu anda da insanlığın en büyük nüfusunun bu dine iman ettiğini göreceksiniz. Kabircilik dinine. Evet, bu bir din. Sadece din değil, bu öyle bir din ki diriler ölüler tarafından yönetilir. Bu dinde. Bu dinde ölülerin hatırı dirilerin hatırının bin kat üstündedir. Bu dinde dirileri bozdururlar, ölülere harcarlar. Bu dinde ölülerin hatırı için dirilere iftira ederler. Bu dinde ölüler dirilere tahakküm eder. Onları yönetirler. Ölüler tahakküm eder mi? Ölüler dünyayı, alemi yönetir mi? Hayır. Uyanık diriler ölüler üzerinden yönetirler. Asıl problem burada. Yoksa ölü ne yönetecek? Ölü. Adı üstünde ölü. Ölmüş. Sağdan sola dönemez. Kendi başını tutamaz. Üstüne bir haşerat gelse onu alıp da şuraya koyamaz. Ayağım yoruldu, şunu bir çevirin diyemez. Nefesim daraldı, şöyle çevirin diyemez. Ölü, adı üstünde. Canlı değil artık. Ama uyanık diriler, tilki diriler, çakal diriler, ölüler üzerinden yönetirler. Ölüler üzerinden güç devşirirler. Ölüler üzerinden tahakküm yürütürler. Problem de bu.